Ee, evden kaçmayı düşündüğünüz zaman e, işte Aleyna Çakır'ı düşünün. Ne, ne oldu? Başına ne geldi? Ne gelebilir? Benim de başıma ne gelebilir? Ha onun başına geldi, benim başıma gelmez diye düşünmeyin. Kimin başına ne geliyorsa hayat böyle bir yol. O yolda öyle çok da değişik şeyler gelmiyor insanın başına. Dün biliyorsunuz yayınımızın son dakikasına gelmişti haber. Ee, işte benim beklediğim Adli Tıp Kurumu raporu buydu biliyorsunuz. Bundan evvel çıkana beklenen rapor deniyor ama bu raporda hiçbir şey yok. Hiç benim beklediğim rapor değil demiştim. Bu beklenen raporda ondan sonra istenen tekrar raporun sonucu geldi. Tırnak arasında e, özellikle o çok önemli. Tırnak arasında çıkan D N A örneğinin kime ait olduğuna dair rapor. O raporda yine Ümit Uygun'a ait çıktı. Ee, sadece kendim için söylemiyorum, tüm kamu adına söylüyorum. Utanmadık. Şükürler olsun. <clears throat> Allah utandırmadı. Utananlar olduğunu düşünüyorum ya da utanmıyorlarsa utanmaları gereken kişiler olduğunu düşünüyorum. Ee, bugün önce dedim ki şöyle bir program yapalım. Anneyi babayı alalım, avukatı alalım, hani bunu bir konuşalım. Ama dedim ki Müge bir dur. Çünkü şimdi önemli olan şu, bu raporun ardından bence eksik olan o raporda bir şey daha var. Ee, Aleyna'nın bir alkol, e, alkollü olduğu söyleniyor ilk raporda. Ama mesela alkol düzeyi ne? Yani zil zurna sarhoş olabilecek kadar mı alkol? Yani bunun düzeyi ne?
Yani bilincinin kapanacağı kadar e, bir alkol alımı mı söz konusu ya da e, gerçekten hani yüzeysel bir alkol
Mı?
İçeri almıyorlar.
alımı mı, bunu bilmiyoruz. E, o nedenle bunu bilmek çok önemli tabii.
Mesela ben onun da e, o raporda yer almasını isterdim. Ee, dedim ki şimdi tabii bu raporun çıkan bu D N A örneğinin, bu raporun e, Sayın Savcımızın iddianamesine ne şekilde yansıyacağı önemli bu saatten sonra. O da e, bu koronadan dolayı tabii bir takım şeyler, süreler değişiyor ama bu iki ay içinde en azından rapora yansıyacaktır. O rapora yansıma şekline göre burada inşallah bütün en baştan itibaren konuşulanları derleriz, toplarız. E, ve burada yine Allah e, hak arayışında olanların yardımcısı olsun.
Evet.
O tarzda, o yolda bir program yapmayı e, Rabbim inşallah nasip eder diye ümit ediyorum.
Amin. Nasip et. Evet. Ben burada ben burada Müge Hanım, e, adli tıbbi olarak, e, kendi uzmanlık alanım olarak e, bir e, bilgilendirmeyi bir kez daha yapmak istiyorum açıkçası. Tırnak altından alınan materyal, tırnağın çok derin dokularından alınır. Yani dolayısıyla orada bir materyal bir kişiye başka bir kişiye ait çıktığında bu şu anlama gelir. O kişiyle e, ciddi anlamda bir boğuşma, bir ya da e, işte bir sürtüşme, bir itişme, kakışma olduğunu gösterir ki o çok derin dokulara geçecek kadar karşı tarafın e, doku artıkları orada birikmiş olsun. O nedenle bunu bilmekte fayda var. Tırnak altından çıkan materyal bize o kişiyle yapılan çok ciddi bir itişme, kakışma, boğuşma olduğunun bir delili olarak kabul edilir adli tıbbi yaklaşımda. Bunu bir kez daha hatırlatmakta fayda gördüm ben uzmanlık alanım olarak Müge Hanım.
O nedenle teşekkür ediyorum. Çok da önemli buluyoruz en baştan beri.
Evet.
Umur Yıldırım da telefon attığımızda demiş. Umur Bey günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, ya siz ne hissediyorsunuz bilmiyorum. Dün böyle sevinçle hüzün arası bir şey yaşadım ama en baştan söylediğim gibi tabii ki bu raporun e, Sayın Savcı'nın iddianamesine ne şekilde yansıyacağını sabırla beklemek gerekiyor ama ilk duygularınızı sizin de alayım. Çok büyük bir mücadele sonucu oldu. Niye böyle bir mücadeleye girildi, giriştik onu bilmiyorum şu an. Bir gün inşallah bunun da nedenini öğreniriz. Ama büyük bir mücadeleydi ve o mücadelenin sonucu sonunda geldi bu rapor.
Aslında şöyle, bu mücadele yapılmaması gerekiyordu.
Evet.
Savcılığın bu hani bizlere, sizlere, kimseye gerek kalmadan hani kendisini resen bütün delilleri toplayıp sonrasında bir karar vermesi gerekiyordu. Ama biz bu delilleri toplatmak veya gerçeği ortaya çıkarmak için mücadele ettik. Bunu bazen tanıkları ortaya çıkararak, bazen bu raporların aldırılması gerektiğini söyleyerek altı yedi aylık bir mücadeleydi ve sona gelindi.
Ümit Uygun.
Dün alınan, hani daha doğrusu gelen rapor çok değerliydi. Çünkü biz en başından beri şunu söylüyorduk.
Evet.
Olay Ümitcan'ın anlattığı gibi olmadı. Çünkü olay örgüsüne veya hayatın olağan akışına uygun değil. Yani Aleyna'nın bedeninde darp izleri çıktı, tırnaklarında doku çıktı, anal ve vajinal kısımda sperm ve P S A bulundu. Anlatılan olayda bunların hiçbirine yer verilmiyor. Yani o gün hiçbir şekilde tartışmadıklarını veya cinsel birliktelik yaşamadıklarını bunları söylüyor. Ama eldeki bulgular, deliller farklı söylüyor. Ve bunun üzerine raporlar alınmaya başladı. İlk Ankara Adli Tıp Kurumu'ndan gelen raporda aslında birçok şey ortaya çıktı. Tırnakta dokular çıktı, bedeninde lezyonlar çıktı, sperm ve P S A bulundu ve biz bunun akabinde bunların kime ait olduğunun tespiti gerekir dedik. Savcılığa başvurumuzu yaptık. Ama savcılık Aleyna'nın kesin ölümün sebebinin belirlenmesi için dosyayı İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderdi. Aslında ilk yapması gereken bunlar şüpheli Ümitcan'a mı ait değil mi? Bunların araştırılması gerekiyordu. Ama kesin ölüm sebebi için dosyayı gönderdi. Ve orada bir üç dört aylık zaman kaybı oldu. İstanbul Adli Tıp Kurumu aslında Ankara Adli Tıp Kurumu'ndan gelen bu raporu onayladı. Bir adım daha ileriye götürdü. Dedi ki tırnakta çıkan dokularla sperm aynı erkeğe ait. Ve Aleyna'nın bedeninde bakın lezyonlar var. Tamam, bunlar öldürücü lezyonlar değil ama bunlar, hani bu lezyonlar var dendi. Ve kesin ölüm sebebini de belirleyemedi. Sadece şunu söyledi: evet, Aleyna atış sonucu vefat etmişti.
Ama biri mi onu astı, o mu kendini astı? Bu noktada herhangi bir tanımlama yapmadı. Bunun üzerine savcılık bizim en başında dört beş ay öncesinde söylediğimiz noktaya geldi ve şüpheliden örnek alıp Aleyna'da çıkan örneklerle karşılaştırdı. Ve bu örneklerin hepsi Ümitcan'la uygun çıktı, uyumlu çıktı daha doğrusu. Ve bunların bir anlamı var. Bakın, tırnakta çıkan dokular ve az önce aslında üstadım söyledi tırnakta çıkan dokuların ne anlama geldiğini ve burada tek bir parmağında veya iki parmağında doku çıkmadı. Tüm parmaklarında çıktı. Bu çok değerli. Dolayısıyla o gün hani bir boğuşma, bir itişme, bir kakışma olmuş. Bu çok net bir şekilde ortada.
Tüm tırnaklarının içinde mi çıktı?
Çünkü tüm tırnaklarında çıktı.
Raporda öyle okumadım ben.
Sadece hayır, tüm
Yanlış mı hatırlıyorum?
Orada son raporu görmedik.
tırnaklarında doku var ama iki parmağındaki
Son raporu bilmiyoruz tabii, evet.
Görmedik.
Anladım.
şöyle tüm tırnaklarında doku bulundu ama iki tırnağındaki doku şeye elverişli, mukayese edilebilmeye elverişli. Yani evet, bütün tırnaklarında doku var ama iki tırnağındaki dokuyu ben sadece eşleştirebiliyorum.
Anladım. Anladım.
Diğerlerini eşleştiremiyorum dedi.
Anladım.
Daha yoğun olduğu için o iki tırnaktaki dokuda daha rahat çalışılmıştır.
Bu aynen öyle.
Materyal daha yoğundur.
Yani tüm tırnaklarda da doku bulundu. İkinci olarak yine Adli Tıp Kurumu dedi ki vücudunda lezyonlar var. Aslında tırnakta çıkan dokuların vücuduna yansımış hali bu. Yani bir boğuşma tırnaklara doku olarak yansıyorsa vücuduna da lezyon olarak yansıyor. Bu da var dosyada. Bu aslında öldürme olayı, hatta cinsel saldırı olayının bir delili bize. Ve cinsel saldırı
Şimdi, şimdi bir şey söyleyeceğim Umur Bey. Ben en baştan beri bu programı yaparken şunu söyledim. Yine lafımın arkasındayım. Ben o gün orada Adli Tıp Kurumu raporu gelmeden ne yaşandığını söyleyemem demiştim. Hep bunu söyledim. Ama e, sosyal medyaya yansıyan o kızı bayıltıncaya kadar e, döven kişinin ker kim olursa olsun, hatta onun altına o helal olsun diyenlere dahi işlem yapılması gerektiğini savundum. Hala da sözümün arkasındayım. Ee, burayı bilemeyiz dedik. Şimdi burada o ası olayı, kızın yaşam tarzı, kızın hayata bakış açısı e, vesaire falan, o kızın orada kendi başına bu işi yapamayacağı izlenimi doğurdu her birimizde. Şimdi bu e, tabii ki Adli Tıp Kurumu'ndan gelen raporlar da sizin dediğiniz gibi aslında bu vücut üzerindeki izler bize o geceyi anlatıyor. O geceyle ilgili önemli detaylar veriyor.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.